Demek o yüzden o gün gitmekten vazgeçti. Tam valizleri yüklemişken.
Mektup gelmiş. Ayten bir bir yazmış, anlatmış her şeyi.
Bunca zaman her şeyi biliyordu. Her şeyi. Asiye neden hiç renk vermedi bu kız? Neden karşıma geçip de açık açık sormadı?
Onu ben bilemem ki Raziye. Onu sen benden daha iyi tanıyorsun.
Tanımaz mıyım? Hep böyle yapardı. İçten içe kurar, son anda ortaya dökerdi. Yine öyle yaptı. Ama söylemeliydi. Ben ona her zaman derim, kızım benden bir şey saklama. Her şeyi söyle bana derim.
Raziye, olan olmuş artık. Ama bizim bundan daha büyük bir meselemiz var.
Bundan daha mühim ne mesele olacak?
Celal Ağa. Celal Ağa Sultan'la Ömer'i evlendirmek istiyor.
Nasıl yani Asiye, sen ne diyorsun?
Bak Celal Ağa gördü Ömer'siz yapamadığını. Hem Sultan'la neler yapabileceğini. O yüzden bu evliliği istiyor. Nasıl olsa ben ayırdım. Tekrar bir araya getiririm, olur biter diyor.
Olmaz olmaz böyle şey. Sen Asiye ne dediğini kulağın duyuyor mu? Bu evlilik onların ölüm fermanı olur.
Elbette ki ölüm fermanı. Ama Celal'in arzusu bu yönde. Ömer'e haber gönderdi, konuştu. Ömer'den haber bekliyor.
Madem Sultan her şeyi öğrendi, çıkacaksın kızının karşısına, her şeyi anlatacaksın. Başka çaresi yok bunun. Yüzleşeceksin kızınla Asiye.
Raziye, ben böyle bir şey yapamam. Ne olur benden böyle bir şey isteme. Ben, ben kızımın yüzüne bakamadım bu sabah. Ben ona iki çift kelime söyleyemedim. O kadar kötü hissettim ki kendimi. Ben böyle bir şeye hazır değilim. Ben, ben bu konuşmayı yapamam.
Buna mecbursun. Bunu yapmak zorundasın. Görmüyor musun? Kaç kere konuştum ben onunla. Celal Ağa'dan uzak dur dedim. Olmadı evi terk ettim. Ama yine kâr etmedi. Neden? Çünkü seni biliyormuş. Sorularına cevap arıyor. Onunla yüzleşmek zorundasın Asiye. Mecbursun Asiye. Ömer'in hala hiçbir şeyden haberi yok. Bilen Sultan. Bizi anlayacak olan da o. Sultan'ın bunu kesinlikle reddetmesi lazım. Kesin bir şekilde. Anlıyorsun değil mi beni? Asiye, Asiye ne olur yapacağım de. Çocuklarımız için bunu yapacağım de ne olursun.
Çok zor bir şey bu.
Ama mecbur.
Yapacağım. Yapacağım.